Açılış konuşmasını yapmak üzere Tarım ve Orman İl Müdürümüz Sayın İbrahim Sağlam'ı.
Zaten
Çeltik ülkemiz açısından çok önemli bir ürün. Özellikle son 20 yılda çeltik tarımı ülkemizde ciddi anlamda gelişti. Bunda hem geliştirilen, dekara verimlilik anlamında geliştirilen çeşitlerin önemli etkisi var. Sulama alanlarımızdaki artışın etkisi var. Ama buna rağmen daha çeltikte alacak, çeltik üretiminde alacak yolumuz var. Son 20 yılda %180 üzerinde bir totalde üretim artışı gerçekleştirdik. Bunda üreticilerimizin, çiftçilerimizin ve bu konudaki sanayicilerimizin emeği çok büyük. Ama hala kendi kendimize yeterli değiliz. Bir miktar daha üretimimizi artırmamız lazım. Biz de bu noktada hem teşviklerimizi, hem desteklerimizi, hem de sözleşmeli üretim modelini bu sektöre nasıl uyarlayabiliriz? Nasıl burada daha öngörülebilir bir süreç geliştirebiliriz ve üretimimizi nasıl daha artırabiliriz? Bunun çalışmaları ve bunun gayreti içerisindeyiz. Türkiye dünyada toplam 4.4 trilyon dolarlık gayri safi tarımsal hasılanın 68.5 milyon dolarlık kısmını Türkiye gerçekleştiriyor. Bu Türkiye için önemli bir, ülkemiz önemli bir tarım ülkesi. Bu rakamda önemli bir rakam. Toplam tarım alanları bakımından ülkemiz 31. sırada ama hasıla bakımından 9. sıradayız. Yani biz tarımsal verimlilik anlamında ülkemiz topraklarını dünya ölçeğinde iyi kullanan bir ülkeyiz. Bu bizim çiftçimizin, üreticimizin bir başarısı.
bir araya geldik. Sizlerin de bu konuda yine görüşerek inşallah 2025'ten itibaren uygulanacak olan yeni modelin şimdi bakanlığın verdiği desteklerden nasıl ne fayda daha fazla alabiliriz? Üretimimiz var. Bunun daha en fazlası da 150 bin dekarla yapılmalı mı? Yapılmazsa sektör buna ne diyor? Sanayici ne diyor? Gerçekten bakanlığın uyguladığı şekilde bir üretim olduğunda karşılıklı sözleşmelerden mutlaka bir
Bir takım makro tedbirler alıyorlar.